Evet değerli arkadaşlar merhaba. Bugün dün Konuralp Okçuluk'tan sipariş ettiğimiz biraz malzememiz vardı. Onlar geldi. Beraber kolimizi açalım bakalım. Paketleme güzel. Ben Konuralp'ten açıkçası memnunum. Umut'tan memnunum. Kişiliği ve hareketleri güzel. Esnaflığı da güzel. Beraberce kutumuzu açıp bakalım arkadaşlar. Çok sağlam paketleme yapmış bu aralıkta. Umut ne yaptın kardeşim yani, biz açacağız bunu eninde sonunda. Açmamak için paket yapma ya. Hay Allah. Hı. Evet. Evet, istediğimiz deri kolçaklar. Bunlar arkadaşlar çok kaliteli değil ama çok kötü de değil. Öğrenci işi bunlar. Üniversitedeki arkadaşlarımız için sipariş ettim. Kolumuzdaki atışlarda kolumuzdaki yaralanmaları ya da kiriş vurmasını engellemeye yarayan bilekliğimiz bu bizim. Şu şekilde. Evet. Genel olarak güzel. Deri ipi buna döşeniyor. Ben bunlar için deri ip döşemiyorum. Yani çaprazlama deri ip değil de lastik takıyorum. Siyah lastik. Elastik oluyor. Yani geçirip çıkartırken daha rahat oluyor. Güzel. Bunu beğendim. Evet, gelelim diğer ürünlerimize. Oklara bakıyoruz.
Okları evet Pinotekslemiş çubukları korumaya almış. Çok güzel. Fakat evet ben eleştiri boyutunda kesinlikle kayırma yapmam. Kendim dahil olsam sert eleştiri yaparım. Buradaki bant olayına, bu benim şu elektrik bantıyla yapılan, bunu sevmediğim bir olay bu benim. Kabul etmediğim bir olay. Yani doğru değil aslında ama yapmış. Umut, bir daha yapmanı istemiyorum açıkçası. Makaron kullanman daha mantıklı. Makaron dediğimiz şu elektrikte kullandığımız, yani şu şekilde hemen hazırda var bir tane. Aslında inanın ki makaron banttan daha ucuz fiyata geliyor. Daha uygun geliyor. Hemen geçirelim. Ve açıkçası çok da kaliteli olacaktır makarondan. Hemen bir tanesini bu aralıkta yapmış olalım. Evet Umut kardeşim, senden de bunu bekliyorum. Yani kötü değil ama şu olsaydı çok daha iyi olacaktı. Tüy kesimlerin çok güzel. Tüylerin renkleri güzel. Gezler bildiğimiz plastik gez olarak tasarlanmış. Yani puta atışlarında, talim atışlarında uygun olan tarz. Minare temren kullanmış. Oklar çok güzel. Sertlikleri de çok güzel. Tek sıkıntı dediğim gibi bant olayı sıkıntı arkadaş. Onun haricinde evet. Tam not aldın Umut benden. Evet, bunları geçtik. Şunlar kolçaklarımız. Evet, yine el koruması için atışlarda okun çıkacağı noktayı koruması için yapılmış olan, tabii benim eller biraz battal boy olduğu için bana biraz sıkıntı yaptı bu ama evet, aslında daha iyi oldu. Şu atışta ok çubuğunun, evet, atışta ok çubuğunun elimizi yaralamaması için kullandığımız deri eldiven gayet başarılı. Gayet başarılı. Tabii benim eller biraz büyük olduğu için biraz sıktı benim elimi. Ama bunların genelini bayan arkadaşlarımız, bayan kardeşlerimiz kullanacağı için ciddi sıkıntı yaratmaz. Evet, bu da başarılı. Cırt bantıyla sarma kolaylığı sağlıyor. Yapışma kolaylığı sağlıyor. Güzel. Hoşuma gitti. Burada evet deri zihgirlerimiz var. Hemen bakalım.
Alışverişinizde bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Sosyal medya hesaplarımıza özel düzenlememiz kampanyalarımızdan haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Umut, bu da çok güzel. Geldik. Evet, deri zihgirlerimiz çok güzel. Yumuşak, yumuşak deri tercih etmişsin. Çift kat yapmışsın. Güzel. Bunları da beğendim. Ya hakiki deri değil sanıyorum. Öyle gözüküyor. Ama yumuşak olması çok güzel. Beğendim ve yanında böyle güzel anahtarlıklar göndermiş olman. Bu da ayrıca güzel bir jest kardeşim. Teşekkür ediyorum. Baskını da yapmışsın. Evet, bunlar da çok güzel. Beğendim. Şimdi gelelim. Bir de ok ucu istemiştim ben Umut'tan. Şöyle savaş ok ucu. İğne temrenli, yani geçme iğne temren okun içerisine geçecek. Ve şuraları keskinleştirildiğinde çok güzel bir performans veriyor. Denedim daha önce. Hatta bunu sizden paylaşmıştım daha önceden. Gerçekten performansı çok güzel. Çeliklemesi çok güzel. Beğendim yani Umut bunları. Evet. Bunları beğendim. Şimdi bunlardan elimde bir 15-20 tane daha var. Böyle Umut her malzeme gönderdiğinde istiyorum ben Umut'tan bunlardan. Açıkçası birikiyor. Biriktiği zaman ben bunları bu şekilde yapıyorum ve güzel oluyor. Evet, şunu sarı pirinç bileziği çıkartayım. Çıktı, tamam. Güzel. Çok güzel. Şu şekilde, hatta yakından göstereyim. Şöyle pirinç bilezikleri var. İğne temrenli. Yani iğne kısmı şu kısım, okun içine geçecek olan kısım. Şu da uç kısmı, eğlenecek olan kısmı. Güzel, benim hoşuma gitti. Umut kardeşim, göndermiş olduğun malzemeler için teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel malzemeler, hoşuma gitti. İlgin alakan için ayrıca teşekkür ediyorum. Yani dün sipariş ettik, bugün geldi. Bu da ayrı bir güzellik açıkçası. Fakat tekrar tekrar söylüyorum. Her şey çok güzel. Umut, huyumu biliyorsun. Fakat şu olaya karşıyım. Şu bant olayına karşıyım. Yani şuna. Lütfen ona dikkat edersek çok daha iyi olacağını düşünüyorum Umut kardeşim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.